Selahattin Eyyubi gerçek hayatta tarihte kim? Selahattin Eyyubi, Hıttin Savaşı ile birlikte Kudüs'ü Haçlılardan alan ve senelerce süregelen Frank işgaline son veren büyük komutan olarak biliniyor. Öte yandan 2. Haçlı Seferi'ni de etkisiz hale getiren bir sultan olarak tarihi kaynaklarda geçiyor. Kendisi normal şartlarda eskiden Selçuklu'ya bağlı bir komutanken sonrasında kendi devletini kurduğu bilinmekte. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.